Efendim birçoğumuz tanık olmasak da büyüklerimiz bir dönem cam fanustaki gaz lambasıyla etrafı aydınlatırdı. Ankara'da o günlere ait detayların olduğu bir müze var. Yaklaşık bin dört yüz gaz lambasının sergilendiği müze dünyada bu alanda bir ilk.
Dünyada ilk, Türkiye'de de ilk. Tabii ki böyle bir müzeyi oluşturmuş olduk.
Dünyanın ilk gaz lambası müzesi Ankara'nın Beypazarı ilçesinde açıldı. Müzede Süreyya Özkan'ın yirmi beş yılda biriktirerek bağışladığı yaklaşık bin dört yüz gaz lambası sergileniyor. Türkiye'nin yedi bölgesinde geçmiş dönemlerde kullanılan lambalar bir hayli ilgi çekici. Halk Evi'nde açılan lamba müzesi ziyaretçileri çok eskilere götürüyor.
Bölgelerin yaşam şekillerini, renklerini görebiliyorsunuz. Ülkelerin, e, kıtaların yaşam tarzlarını, gelişmişliklerini, o insanların e, nasıl bir e, hayat sürdüklerini görebiliyorsunuz.
Bulunduğu zamanda en gelişmiş aydınlatma aracıydı gaz lambaları. Geceleri sokakta ve evlerde birçok kişi tarafından kullanılmıştı. O yüzden müze hatıraları yeniden canlandırıyor.
Bizi eskilere götürdü. Çok güzel olmuş her şey. Çok güzel. Kim yani bağışladıysa çok teşekkür ederiz.
Müzede ayrıca Avrupa, Orta Doğu ve Uzak Doğu, Kuzey ve Güney Amerika ülkelerine ait gaz lambaları da var.
Çok güzel. Her şeyden, memleketten, her ülkeden o kadar güzel gaz lambaları gelmiş ki tarihimiz kadar, Türk insanının, Müslümanın tarihi kadar hiç önemli bir şeyimiz yok.
Müzede ilçede yaşayan geyik, ayı, tilki, çakal gibi yaban hayvanlarının figürleri de yer alıyor.